Takipçilerim merhabalar Didim'den. Güzel bir gün. Çok güzel bir gün. Attım kendimi dışarı gene. Doğadayım. Bulabildiğimiz, yakında bulabildiğimiz doğadayım. Bunları da yakında yok ederler. Öyle eminim. Çünkü talep var. Arz talep meselesi burası. Buraları da kaybedeceğimizden ben eminim. Şimdi olmasa bile üç beş sene sonra muhtemelen buralar kaybedilecek. Tavsiyem Didim'e gelin ama Didim'de sadece bir ay oturmak için arkadaşlar konut almayın, yatırımlık almayın. E, fiyatlar yükseliyor. Yatırım yapıyorsunuz biliyorsunuz arz talep yüzünden ama bir aylığına da değer mi? Onu ondan bahsediyorum. Ben acıyorum buradaki yatan paraya, ekonominin içinde dönmemesine acıyorum arkadaşlar. Neyse, yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi beş günlerden pazartesi, Didim Altınkum'a yakınım arkadaşlar. Böyle yakında, bundan önceki videomu izlemeyenler varsa bu o videoyu da izlemenizi sizlerden rica ediyorum, tavsiye ediyorum, nasıl artık anlarsanız. Ben e, bu videomda etrafı göstermek için söz verdim. Daha fazla kendimi göstermeden, daha fazla e, sizi bekletmeden hemen kameranın yönünü değiştirmek istiyorum arkadaşlar. Hadi yürüyelim. Bu yönden geldim arkadaşlar. Daha önceki videomda, biraz ön, bundan önceki videomda bahsettim. Orada keçiler vardı. Hadi onları da göstereyim. Daha çok fazla uzaklaşmadım. Biraz göstermeye çalışmıştım ama iyi görünüp görünmediğine emin değilim. Anne ve yavrular muhtemelen bunlar. Bu baharın yavruları. Bakın ne güzel gölgede geviş getiriyorlar diyeceğim ama bunlar geviş getiriyor mu onu da bilmiyorum. O yatıyorlar. Doğanın zevkini çıkarıyorlar arkadaşlar. Bakın meraklı gözlerle bana bakıyorlar. Birisi de kulakları bakın nasıl da bakıyor. Neyse. Hayvanlar güzeldir arkadaşlar. Çekindi birazcık şey yapınca, kamerayı uzatınca onlara karşı birisi tedirgin oldu. Ayağa kalktı. Ne olur ne olmaz. Anne bağlı, yavrular bağlı değil. Anne <laughs> gidemeyince yavrular da bir yere gidemiyor muhtemelen. Neyse. Güzel değil mi manzara arkadaşlar? Gittiğimi anladılar bakın. Hemen kafalar döndü. Şöyle bir çevredeyim, inekler var.
E, ineğin sahibi de var. Bağlamaya geliyor. Aa, burada da beyaz bir keçi varmış. Arkadaşlar. O beyaz keçiyi de göstereyim size. O baba mı acaba? Yok, anne. O anne olabilir çünkü memeleri kapatılmış emzirmesinler diye. Ee, bu baba mıydı acaba? Neyse. Yürüyelim biraz. Yürüyüş iyidir. Didim'de tatil sezonu başladı. Emekliler gelmeye başladı. İlk gelenler emekliler, çalışmayanlar oluyor biliyorsunuz. Onlar gelmeye başladı. Arabalar çoğaldı arkadaşlar. Ee, bu şeyde arkadaşlar gündem olacak belki de. Sırrı Önder'in e, biliyorsunuz kendisi yoğun bakımda uyutuluyor. Doktorlara açıklama yapmış. Arkadaşlar hiç de iyiye gitmiyormuş. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim zaten. Muhtemelen arkadaşlar hazırlıklı olmaları lazım. Nörolojik tepkiler azalmış demiştim zaten. Doktor değilim ama bazı şeyler tahmin etmek doktor olmayı gerektirmiyor. Bu kişi eğer yaşasa bile nörolojik olarak yani yürüyebilir mi? Nereye zarar ver, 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 vermiş artık o beynin hangi tarafı? Ona göre değişir. Muhtemelen nörolojik büyük hasarlar vermiş gibi görülüyor. Neden diyorum bunu arkadaşlar? Hazırlıklı olsunlar. Biz şey kötü bir şeyler söylemek istemiyoruz. Ee, kötü, iyi niyetliyiz yani sonuçta. İnsanız. Buradaki tel, telleri almışlar arkadaşlar. Ben buradan yürüyebilecek miyim? Onunla bakayım. Oh. Şöyle incir ağacı. Şöyle bakın ne kadar yürüdüm ki acaba? elli metre ya yürüdüm ya yürümedim arkadaşlar. Şu güneş beni öyle yaktı ki, öyle terletti ki, halbuki mehter adımlarıyla gidiyoruz. Öyle olduğu halde gölge aramaya başladım. Çok kötü. Şuraya ben oturayım birazcık madem. Çok fazla uzakta değilim evden. Ay, yolun, yoldaki trafiğin sesini duyuyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya bir, ben size etrafı gösterecektim ama yeterince gösterdim mi onu da bilmiyorum. İncir ağacının altındayız.
Birkaç incir ağacı var burada çevrede. Şöyle oturdum buraya incir ağacının üstüne. Kamerayı koydum yere ama aşağıda kalıyor kamera. Kendi hizamda bir, kendi seviyemde bir yer bulamadım. Beceremedim. Neyse böyle de güzel ağacı, incir ağacını da görmüş olursunuz. Ben de hem aynı zamanda gölgede birazcık soluklanırım. Soluklanmak burada bu sıcaktan biraz korunmak anlamında arkadaşlar. Devam edelim sohbetimize. Sonra bu sohbetimiz bittikten sonra buradan molamız da biter. Burayı terk ederiz diye düşünüyorum. Şöyle benim oturmam bile birazcık zor burada. Kamerada kendimi gösterebilmem için böyle bir pozisyon aldım. Yere de oturmak istemedim arkadaşlar. Akreptir, yılandır vesairedir olabilir. Tedbirimizi alalım. En azından çok fazla risk almayalım. Sınırlar çok fazla zorlamayalım. Zaten sınırları ben buralara gelmekle zorladığımın farkındayım. En azından yakın çevrede dolaştığım için ona güveniyorum biraz ama ona da pek güvenilmez. Onu da biliyorum arkadaşlar. Bu savunma sanayisi arkadaşlar, bu Ukrayna, Çin, Amerika, Trump'ın seçilmesi, bunların hepsini biliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar seçildikten sonra bizim savunma sanayimizin değeri meydana çıktı. Yani bakın muhalefet o kadar şeydi ki bizim, söyle bak, söyleyin bana. Çok geriydi ki hiçbir şey, hani muhalefet yapmak için muhalefet yapıyordu. Asıl muhalefet yapılacak konuları yapmıyorlar. Hala daha devam ediyorlar farkındaysanız. Muhalefet yapılacak çok şey var ülkemizde arkadaşlar. Çok şey var. Maalesef onlar işin kolayına gidiyorlar. E, tribüne oynuyorlar. Zarar vermeye yönelik e, bir şeyler düşünüyorlar herhalde. O şekilde yapıyorlar ama yanlış yapıyorlar. E, yanlış yaptıklarını hepimiz biliyoruz. Düzgün, yapıcı muhalefet yapın. Burada muhalefet yapılacak bu ülkede çok yanlışlıklar var. Yollar var, bilmem kırık iş mi görüyorlar onlar, ufak iş mi görüyorlar onu da bilmiyorum da. Çok düzeltilecek şey var arkadaşlar. Ben zaten daha önceki videolarımda da bahsettim. Bu sistemin çalışmayan taraflarını getirmeliler, gündeme getirmeliler, meclise getirmeliler, konuşturmalılar. Bir kişi biz konuşarak böyle olmaz. O bir kişi benim hiç umurumda değil arkadaşlar. Bir kişi, iki kişi benim gündemimi kaplıyor. Benim vaktimi nasıl çalarsınız siz ya o bir kişi yüzünden?
Çalamazsınız. İstemiyorum ve çaldırmak da istemiyorum. Yapacaksınız bu işi düzgün yapın arkadaşlar. Muhalefet bu şekilde olmaz. İktidar da bu şekilde olunmaz. Onu da biliyorum arkadaşlar. Ben hem iktidara muhalefetim hem muhalefete muhalefetim arkadaşlar. Daha doğrusu doğruya doğru, yanlışa yanlış demeye çalışıyorum. Ben hiçbir partiyi bu şekilde böyle sonuna kadar desteklemem arkadaşlar. Bir partiyi e, desteklesem veya üye falan bile olsam yanlış yapılıyorsa yanlış yapılıyor derim, demeliyim de zaten. Doğrusu da bu arkadaşlar. E, sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama böyle yürürken ben kafa dinliyorum burada. Bu konular e, konuşmak daha böyle nasıl diyeyim, daha da fazla odaklanabiliyorum. O yüzden doğaya çıkıyorum arkadaşlar. Evde evde masa başında video yapınca böyle odaklanamıyorum. Muhtemelen başka şeylere gidiyor kafamız ama doğada ben kendime geliyorum. Bazı şeyleri düşünebiliyorum. Kimi balık avlarken yapar, ben de yürürken yapıyorum. Herkesin bir yoğurt yiyişi vardır diye ben e, söylemek istiyorum arkadaşlar. Neyse, ben burada videomu bitirmek istiyorum. Çok uzun olsun istemiyorum videolarım. Çok uzun videolarım seyredilmiyor, farkındayım arkadaşlar. Kısa kısa bu yürüyüşümden kısa kısa konularla hem yürüyeceğim. Öyle karar verdim bundan sonra. Bakalım tepkiniz, etkiniz ne olacak? Umarım e, seyretme oranlarımız, e, abone sayılarımız, rakamlarımız artar. Artmazsa ben gene devam edeceğim zaten. Doğada yürümeyi seviyorum. Yeni yerler görmeyi seviyorum. Bakın burnumun dibinde olan yerler dahi görmediğim yerler olduğu için yeni deyince yeni şehir, yeni yüzlerce kilometre gitmenize hiç gerek yok. Burnumuzun dibindeki yerler de yeni bizim için. O yüzden o niyetle ben devam edeceğim videolarımı yapmaya, gezmeye, dolaşmaya, temiz hava almaya diyerek videomu bitiriyorum. Çok fazla laf kalabalığı yaptım herhalde. Bir sonraki videomda görüşelim. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.